CarX Street oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar.
Merhaba.
Bugünkü videomuzda Sunset Speedway diye bir DLC var ya, ben onu satın aldım. Zaten bir önceki videomda söylemiştim DLC'leri de inceleyelim diye. Onu satın aldım. Orayı inceleyeceğiz. O alan, o bölgeyi. Onunla beraber gelen araçları inceleyeceğiz. Güzel araçlar geldi. Hep beraberce bakalım. Siz videoyu beğenirken ben de hemen oyunumuza geçeyim.
Ready. セット。
Şimdi abi hemen aracımızı çevirelim şöyle. Zaten şurada yakında bir yerdeydi o. Şurada değil mi? Aynen. Bu DLC açıldıktan sonra ben de ilk defa sizle beraber gireceğim. Burası. <laughs> Buraya yaz gelmiş. Oo, bura neymiş lan? Girelim. Gireriz. Vay vay vay, garajlara bak. <laughs> Mesela ben buraya girersem ne oluyor? Ha, gaz istasyonu. Oy, yarış pisti. Bakayım bir. Yarış pisti var. İleride uzun bir şu tarz bir yer var, yol gibi. Grip Master şu yeni geldi. Son güncellemeyle beraber. Bu da böyle dönüyor. Şu. Bak şu yol güzelmiş. Mesela ben bu yarışı bir yapayım bakayım nasıl bir şeymiş. Sonra da arabalara bakarız. Hani işaret yok. Hacı. Burada takılacağım mı öyle? Ohoho. İtfaiye araçları var. Oo. Bura bayağı can canlıymış abi. Böyle döneceğiz mi abi?
<laughs> Son iki ne? Uçak mı? Yok. Neyse dostlar, hemen arabaları da inceleyelim.
Hey lanet olası, hala abone olmadın mı? Seni lanet olası pislik. Hemen abone ol ve bu videoyu beğen.
Şimdi şu araba bir. Hemen test driver yapalım. Araba güzel bak. Çekil çekil. Güzel abi araba. Sesine baksana. Bini göstereyim ya, bu arabanın tipini çok seviyorum. Bir de bu. Oo, baksana abi. C4. Ya ben bunları direkt garajıma alıp kullanabilirim bu arada. Tamam. Oo, tam benlik bir araba abi. <laughs> Eve de gir. Heh. <laughs> Düşünsene piçin biri gecenin bir yarısı böyle geliyor. Evdeki arabaları dalıyor böyle. <laughs> Uy. Motordaki o gücü hissedebiliyor insan ya. Şimdi motor gücü 401. Maksimum speed 600, 268, 0 100'ü 5.5. Oo, bu çok hafif bak. 10 numaraymış abi. 0 100'ü de güzel. Şu 0 100'e bak. 4.5. Motor iyi güçlü. Bunu alırım abi ben. Kaç? C3. C3'e geçer geçmez bunu alıp sokarım şeye, yarışa. Ev almak gerekiyor ki alttaki arabaları satmayayım diye. Güzel abi. Arabayı yapıp elinin alışması lazım abi. Bak nasıl güzel dönüyorum değil mi? DLC'miz böyle dostlar. Girelim tekrardan oraya. Orada sürelim. Şimdi değer mi kısmına geleyim abi ben. Yavaştan şöyle ortaya merkeze gidelim. Pit stop değil mi bura? Evet dostlar, alınma kısmına gelecek şöyle bir şey diyebilirim abi. Oyunu eğer ki güzel oynuyorsanız ve imkanınız da varsa güzel bir DLC alın. Ama benim gibi oynuyorsanız, yani kötü oynuyorsanız 10 dolara değer mi? Bence değmez. Yani pistin bir şeyini görmedim ben. Ekstra bir şey görmedim. Yani iki tane spring var. O dışarıda da var zaten. Sadece bir tane yeni etkinlik var. O da yeni geldi zaten. Ekstradan da 3 tane 4 tane araba var. Ha, bu arabalar C'ye geçtikten sonra bana avantaj sağlayabilir. Doğru. Sağlar. Ama kendimiz de araba yaparsak yine onlara eşdeğer bir araba ortaya çıkarırız. İlla ki yani o ciddi bir araba olmasına gerek yok. Dediğim gibi eğer ki parasal anlamda ihtiyacınız, yani imkanınız varsa alın. Ama yoksa da bence hiç düşünmeyin yani. Güzel değil. Yani beni etkileyen arabalar oldu. Saha olsa da olur, olmasa da olur. Sahada şey var. İstediğiniz yarış tipine göre yollar var. Drift olsun, düz yarış olsun. Dostlar, ha ileride sıralamaya falan girme olayları varsa, daha oyunu ben de yeni yeni tanıyorum. Burası daha çok fırsat sunuyorsa bilmiyorum. Bakarız ona dostlar. Bu arada ben şunları yenmiştik. Şunları. Ya sırada bunlar var ama bunlar o kadar zor ki. Yola baksana abi. Bir gideyim size göstereyim bunu. Aşırı zor ya. Ya bana zor geldi bilmiyorum. Full drift gitmek gerekiyor. Ama birini yoldan çıkarttım. Bak burada hızlanıyorsun ya. Şurada o kadar şey duruyorlar ki. Ben duramıyorum mesela abi. Geriden yavaşlamam lazım. Geriden de yavaşlayınca bu sefer de yarışta geç kalıyorum.
Yani adam bastı gitti, bastı ne arayı açtı bayağı. Lan yürü git. <laughs> Beyazlı hak ediyorum da kırmızı da çok fena ya. Ya oğlum bir git ya. Şimdi motora da güç veremiyorum. C3 seviyesine çıkıyor şey, araba. O yüzden o zaman da bu yarışa giremiyorum. Ya bayağı sıkıntı bir durumdayım şu anda. Bilmiyorum abi. Biraz drift olayında elimi alıştırmam lazım ya. Ya öyle bir şey ki bak. Tekrar göstereyim. Düzde iyi basmak gerekiyor bak. Ben şu kırmızıyı yoldan çıkartayım mesela. Ha bir daha yakalamaya imkan yok yani. Ben orada bilerek hızlı sürdüm ki şey, yoldan çıkartayım diye. Yani hiç düzlük yok. Düzlük olsa ben alırım. Basamıyorum hiç bak. Mesela hemen viraj geldiği için bir yakalasam seni yoldan çıkarırım ben de.
Kusursuz gitmek lazım ya. Kusursuz abi ya. Ha, adam bitirdi bak. <laughs> Yani zor durumdayım abi. Değişik bir yarış. Biraz arabayı drift'e göre uydurmam lazım. C2 olayından çıkartmadan motoru güçlendirmem lazım. Yani ECU takacağım. Turbo takmam gerekiyor ki dönüşlerde hiç hızlı kesmeden kaydırarak dönsün. Tekerleği şey taktığımda, yani speed taktığımda çok fazla kayıyor. Düz yolda gitmiyor bu sefer de. Düz yolda arayı açıyorlar. Yarış taktığımda düz yolda iyi gidiyorum. Bu sefer de dönemiyorum. Sport taktığımda yine aynı. Bir bakacağım abi işte. Biraz daha araştırayım. Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. DLC hakkındaki görüşlerinizi de lütfen yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Belki benim göremediğim, ulan adam diyor ki değmez diyor. Şöyle şöyle özellikleri var arkadaş. O DLC. Bence gayet güzel özellikler diyebilirsiniz. Onları yorumlar kısmında belirtmeyin lütfen. Çünkü ben kaba taslak şekilde baktım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde olmaz da başka bir zamanda araçları alacağım. Bir tane araçlar var DLC. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.